Evet arkadaşlar, başladık maçımıza. Takımla. Ben yanlışlıkla atladım. Ondan moda gidemedim. Neyse gidelim. Moda koş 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 koş. Haydi bakayım. Yoldan gidelim, trafik kurallarını uyalım. Neyse burası PUBG Mobile lan. Hemen şöyle gidelim. Burada size bir şey söyleyeyim. Hani ben uzun video çekmiyorum ya, hani kısaltarak gidiyorum. Şey diyor arkadaşım, şey diyor. Onun da bir tane kanalı var. Uzun video çekiyor böyle 43 dakikalık. Sen yüzünü gösterdiğin için diyor, böyle küçük yaş sanıyor ve sana uzun video çektirmiyor diyor. Ama yüzün göstermediğinde uzun video çekebiliyorsun diyor. Ben bir kere 17 dakikalık yaptım. Olmadı. O zaman da yüzüm kapalıydı. At şuraya kendini. At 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 at. Lan adam var burada. Adam var, adam var. Adam var. Lan sıkıyor bu bana. Hassiktir. Ya burada adam varmış. Öf. Neyse ben school'a gidiyorum. Neyse ben diğer etkinliğe atlayacağım. Sonra Livopopya'daki intikam görevini yapacağım. O da atladı. Benim uçağım gidiyor. O ne? Ne? Ne diyor lan? Kaç tane araba var? Kaç tane adam var? Kaç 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 kaç. Ya böyle maçım ben. 3. Onlar yani 2 kişi.
Neyse tamam. Çok kasıyor. Ben burayı temizleyip geliyorum. School'lardan çıkıyoruz. Ve çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmiyoruz. Neden? Arkadaş kaldıracağım. No, no, no. Sular geçti. Sular geçti. Mumbaramba pıskırba. Pa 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 pim bara pa pum bara pa pim bara pa. İskim bombo iskampa. Aynen. Evet arkadaşlar. Ben e-spor MCU şampiyonuyum. Bu da benim bir sırrım. Bakın şimdi kupayı alacağım. Evet MP'su. Evet. Bak EnesNEW. Burada gidiyor. Daha arenaya gireceğiz. 4 dakikalık bir şey mi olur lan? Bakın MP'su kupası. Evet çıkıyoruz şimdi. Evet. Haydi. Doğru. Da silah alamıyoruz. Mekandan ayrı. Ne diyor? Ne? Hadi. Hadi kardeşim. Hadi hadi. Bak dikkat işe bakın. Bakın geldim. Alan ta nereye atmış. Drop atmışsa. Sürekli yakın menzil kur. Sağa dön. Bak şimdi hani yapıyorlar ya YouTuber'lar nasıl? Bak bunun taktiği böyle. Çık. Allah belanı. Ne yapayım, çıkmak zorunda kaldım. Ki avcı şunu aldım yanlışlıkla.
Şimdi bak. Eğer PUBG oynuyorsanız size görev vereceğim. Livik'te çatıda M416. Çimende bıçak. Evde ise AKM. Hadi bak. Bunu yapacaksınız. Bak bu özel. Bunu yapacaksınız. Neyse ya. Of. Bak bu. Uy, taşın arasından geçtim. Aksular attım. Biz. Oo, tamam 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 tamam, gidelim. Haydi haydi gidelim. Haydi haydi koçari. Koçari. Gelsin vallahi. Sen benim hassasiyet videomu görmediyseniz gelmeyin lan buraya. He. Allah. Bir de benim hassasiyetime şey diyenler de var. Kötü diyenler de var. Onlar asıl hassasiyetleri çok kötü. Bakın şimdi. Haydi haydi koçari, dındırım bana koçari, isterim babam bari. Haydi haydi koçari, da koçari. Neyse ben Vini alıp geliyor. Evet arkadaşlar, elim kaydı. Elim kaydı. O dur lan, bunu izleyelim. Ne yapıyor acaba? Son 5 kişi, yani 2 kişi aldı. O da oradalar. Neyse bu adam ben izleyip belki win alır, belki almaz. Onu bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Bu puanı defterime yazacağım. Herkese görüşürüz. Bay bay.